Maalesef İzmirli hemşehrilerimiz de çok konuşana bakıyorlar. İzmir için çok çalışana değil. İzmir'de artık tercihimizi çok konuşandan değil, çok çalışandan kullanmalı ve çok çalışanı sevmemiz lazım. Yoksa işte çeyrek asırdır İzmir ortada. Sonuç ne? Trafik, çukurlar, kirlenen körfez, şehirdeki koku, yaşam standartı, yaşam kalitemizi etkileyen maalesef bir yerel yönetimle karşı karşıyayız. İzmir lafla değil, iş ile ölçmeli siyasetçiler. Buradaki mantalite şu. C H P'nin İzmir'deki belediyecilik anlayışı tweet atmak, story'de hikaye paylaşmak. Bununla İzmir'i maalesef bu dönem hem Büyükşehir Belediyesi hem de ilçe belediye başkanlarına, özellikle genç belediye başkanlarına bakıyoruz. Hepsi bir prodüksiyon peşinde. Sosyal medyada algı, etiket kasmanın peşinde. Başka yaptıkları bir iş yok. Yani sosyal medyada, sanal dünyada farklı bir yapı görüyoruz. Şirinlikler, böyle sempati kazandıracak işler. Ama ya peki sanal dünya bu da, peki gerçek İzmir'de? İşte bir numara trafik. Trafik sorununa ilişkin bir yıl oldu. Bir ilçe belediye başkanı ya da büyükşehir belediye başkanının var mı bir yaklaşım? Yok. Çukur yolları asfaltlamak, koku, bu çilelerin İzmir'de yaşayan insanları giderecek bir yaklaşım ortaya koymuyorlar mı? Yok. C H P'nin sanal alemde trend topik olma peşinde. Biz de İzmir'i ayağa kaldırmanın peşindeyiz. Yani bizim Cumhuriyet Halk Partisi ile aramızdaki en büyük fark bu. Cumhuriyet Halk Partisi burada klavyeyle hizmet etme derdinde ama klavyeyle değil, kepçeyle hizmet edilir. İş makineleri hizmet edilir. Eser üreterek İzmir'e bir şeyler kazandırılabilir. Dolayısıyla algının değil, aklın belediyeciliğini yapma noktasında ben ilçe belediye başkanları ve büyükşehir belediye başkanı uyuyorum. Yoksa sosyal medyada fenomen olabilirsiniz. Ama bırakın sosyal medyada fenomen olmayı, hizmetin neferi olun. Yani İzmir için bir şeyler yapmak için uğraşın. İzmir için kazandıracaklarınıza eserlere bakın. Bu noktada yoğunlaşmalara gerekir ama maalesef İzmir'de sosyal medya belediyeciliği, Büyükşehir Belediye Başkanı dahi hepsini esir almış durumda ve buna göre bir siyaset izliyorlar.